Selam. İnternette çok kötü şeyler var. Ama internetin daha kötü olduğu bir zaman dilimi vardı. <laughs> Benim ergenliğim, ortaokul, lise zamanım özellikle. Evet biliyorum hiçbir şey tamamen düzelmiş değil. Ama bir tane ufak bir pozitif bir şey çıkartabiliyorum. Böyle bir ufukta görebiliyorum onu. Benimle alakalı değil. Benimle alakalı bir şey anlatmayacağım. Anlatacağım ama konu benimle alakalı değil. Bu arada yarın ikinci doz aşımı oluyorum. Şu an çamaşırlığın üstündesiniz biliyor musunuz? Duş havlumun üzerinde duruyorsunuz hatta spesifik olarak. Bu videonun bir kısmını dışarıda çekecektim ama Umut'un çok önemli bir kargosunu bekliyorum. Bugün gelecekmiş. Umut da evde yok. Belki akşam dışarı çıkarım. Öyle bir vloga çevirmek istemiştim aslında videoyu. Güneş kremi sürmem lazım. Sürmedim çünkü. Bugün içimde bir mutluluk var. Niye acaba? Bunun ne anlama geldiğini artık biliyorsunuz değil mi? Maşallah. Son zamanlarda cildimle ilgili çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok korkuyorum, ödüm kopuyor. Çok uğraştım bunun için. Ortaokuldan beri uğraşıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Çok korkuyorum. Çok uzun zamandır aşina olduğunuz gibi Foreo kullanacağım yine. Önce Foreo Luna Mini üç ile yıkayacağım yüzümü. Sonra Foreo U F O ikiyi kullanacağım. Yeşil çaylı bir maskesiyle. Bu arındırıcı bir maske. Şu sıralar biraz şu iki üç tane de olsa sivilcem çıktı. Dur kız. Dur dur dur. Heh.
T-Sonic titreşimler yeşil çay formülünün emilimini artırırken mavi led ışık lekelerin görünümünü azaltmaya yardımcı olur.
Soğuk.
Maske terapiniz tamamlandı.
Hayatım boyunca hep kendimi bazı konularda geri çektiğim için özgüvensiz bir çocuk değildim. Bu ne? Ay bir dakika. Ah! Kapatamadım. Lütfen. Lütfen AliExpress siparişim gelmiş olsun. Lütfen. Lütfen AliExpress siparişim gelmiş olsun. Yes be. <laughs> Ay ben bunu TikTok'ta falan atacaktım ama hiç umurum dahilinde değil, şu an burada açacağım. Güneş kremi sürmem lazım önce. Gümrük almadılar kapıda. Çünkü gümrüğü öderken şey yaptım. AliExpress değil mi bu? Aynen. Allah'ım benim için dünyanın en iyi şeyi oluyor bu şu an. En iyi vlogu oluyor. <laughs> Acil güneş kremi. Lütfen hiçbir şey kırılmamış olsun. Lütfen hiçbir şey kırılmamış olsun. Gören de dünyaları aldım zannedecek de. Dıt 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 dıt. Çabuk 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 çabuk. Yüzüm hala beyaz hissediyorum. Ama kargoyu açmam gerekiyor. Gel bakalım.
Her şeyi aynı satıcıdan aldığım için her şey aynı pakette geldi. Ama sanki bir şeyler az gibi. Göreceğiz. Estetik bir şekilde TikTok'ta açabilirdim aslında bunları ama kimsenin buna vakti olduğunu zannetmiyorum. Oy. AliExpress konusunda aşırı bilgili değilim ama gümrük diye bir şey çıkarttılar. Yani gümrük ücreti ödüyoruz artık. Pandrakar'ın kalbini almıştım. İlk siparişim oydu. Ona e, yirmi lira civarında bir şey ödedim. Buna kapıda ödemedim. Çünkü siparişi verirken gümrük ücreti verdim. Orada da neye göre hesaplanıyor? Kesin orada verirsek başka türlü vermiyor muyuz bilmiyorum. Aldığım her şey aynı satıcıdan. Adını buraya yazarım nereden aldığımın. Mesela bu satıcı gümrüğü sizin için kargoya verirken ödüyordu. Öyle yazıyordu en azından. Ee, pahalı yani elli üç lira verdim sanırım bunlara gümrük için. Çok iyi. Hiçbir şey olmamış. İki tane şöyle kalemlik aldım. TikTok'ta çok görüyordum. Bir büyüğünü aldım, bir küçüğünü aldım. Beğenirsem daha alırım diyordum. Ay nazar değdirdim ya. Kırılmış. Çok erken konuşmuşum. Olsun, şurası çok azıcık kırık. Buna bakayım. Bunda hiçbir şey yok. Güzel paketlemiş zaten. Bir şey mi eksik yollamış? Galiba. Üstünde de yazmıyordu. Tamam tamam yollamış. <laughs> Hediye olarak sticker yollamış öncelikle. Bunları ben almadım. Kendisinin hediyesi. Bunu eğer TikTok kullanıyorsanız kesin görmüşsünüzdür. Ufak transparan bir kartlık aldım. Bunu işte otobüs kartı beş lira on lira. Daha kolay erişebilmem için küçük şeylere. Bunun fotoğrafını koyarım. Şu an biraz şekilsiz olduğu için belli olmuyor. Biraz da biraz da tozlu. Çanta içine defter, iPad, ajanda ve kalemleri bir arada koymak için. Ne yaptınız? Bunun üzerinde yemek mi yediniz? Yememişsiniz belli de. Komik gelecek bazılarınıza ama bunu ilk gördüğünüz anda aklınıza gelecek sebebiyle almadım K-pop fanları. Öyle bir niyetim yok. Sticker koyacağım içine. Binder aldım. Çok fazla tekli tekli sticker'ım var ve göremiyorum onları tek seferde. Böyle çevirmeli bir şekilde görmek istiyorum onları. O yüzden aldım. Bunları da geçirelim içine. Bunlar da fazlaları. Göstereyim en azından bir tanesini. Bu akşam doldurur gösteririm zaten size. Çok tatlı. Bir sticker seti aldım. Bunun içinde yüz tane var. Oy. Çok fazla var içinde.
Çok güzeller. Farklı farklı setler bu arada. Mesela bunların hepsi kırmızı değil. Şöyle bir set var. Ee, şurada aa Mario'lu mu bu set? Fark ettiniz mi bilmiyorum ama paketi açarken ellerim titriyordu heyecandan. Çok mutlu oldum. Sticker yani kırtasiye eşyaları. Çıldırıyorum, deli oluyorum. Küçüklükten beri tek vazgeçemediğim şeyim bu. Bayılıyorum. Çok güzel. Bunları e, biraz şu videoda <laughs> bahsetmek istediğim şeyden bahsettikten sonra yerleştirip göstereceğim size. Girizgahı cilt bakımı makyaj sırasında yapacaktım. AliExpress dikkatim dağıttı. Dalıyorum direkt. <laughs> İnternet çok güzel bir yer. Aynı zamanda çok kötü de bir yer. Nasıl kullandığınıza ve karşınıza nelerin çıktığına çok bağlı aslında ve sizin nasıl bir insan olduğunuza. <laughs> Yani hassas kalpliyseniz gerçekten zorlanabiliyorsunuz internette ya da incinebiliyorsunuz. Bu belki hem bir şans hem bir lanet ama çok küçüklüğümden beri bizim evde internet var. Ben ilkokuldayken internette geziniyordum ve internet hala bir kadın olmak için iyi bir yer değil ama eskiden çok daha kötü bir yerde kesinlikle. Ufak adımlarla daha iyiye gittiğimizi görebiliyorum. Bize toplum tarafından ve okul tarafından öğretilmeyen şeylerin öğretildiği bir yer internet şu anda. Bu birçok kişi için öyle, benim için de öyleydi. Ben feminizmin ne olduğunu, seksizmin ne olduğunu, ırkçılığın nasıl bir şey olduğunu, kadınlara yapılan ayrımcılıklar neler, ne doğru ne yanlış hepsini internetten öğrendim. Hepsini. Okulda bununla ilgili hiçbir şey söylenmedi bize. Küçükken internetten çok zorla öğrendiğim şeylerin doğrularını kendi platformumdaki benden yaşça küçük olan insanlara anlatmaya çalışıyorum. Kadın olmanın kötü bir şey olmadığını. Çünkü ben küçükken bunun kötü bir şey <laughs> olduğu alttan alttan lanse edildi. Yani kimse kadın olmak kötüdür demedi ama kadın olmak aşağıdadır fikri bize çok verildi. Makyaj yapmanın, daha doğrusu makyaj yapmaktansa makyaj yapmaktan keyif almanın, makyaj yapmayı sevmenin bir basitlik olduğu, pembe giymek, pembe şeylerden hoşlanmak, parlak şeylerden hoşlanmak, hep bunlar basitti. Anlatabiliyor muyum? Hala var bunun kırıntıları. Kırıntı da değil. Hala çok fazla var. Görüyorum bunları. Ama şu an daha da fazla gördüğüm şey ve daha da fazla görmeye devam ettiğim, bunun fazlalaştığını gördüğüm şey, insanların artık buna daha az müsamaha gösterdiği ve bizden sonraki gelen nesillere bunu daha çok anlatmamız. Benim lisedeyken bilmediğim şeyleri artık internette gezinen ortaokullu çocuklar biliyor. Ayrımcılığın ne kadar kötü bir şey olduğunu, kadın olmanın kötü bir şey olmadığını, özellikle kız çocuklarının kendisini kötü hissetmemesi gerektiğini. Ben lisedeyken kendimi kötü hissettiğim zamanlar oluyordu ama artık bu böyle o bilinç biraz daha ortaokula kaydı. Belki ilkokula kaydı. Çok göremediğim için onları ya da işte internette çok alakam olmadığı için o yaş grubuyla belki çok göremiyorum ama artık daha bilinçteyiz bunun ve bu beni Umutlandırıyor açıkçası. Bu beni mutlu ediyor. Lise yaşantımla ilgili bir video çekiyorum. Zaten burada e, daha çok bundan bahsetmemin sebebi de o video için kendi hayatımı bir kere daha gözden geçiriyor olmam. Bir sürü fotoğrafa baktım, bir sürü günlüğe baktım. Bunlar benim dokuzuncu ve onuncu sınıfta onların bir döneminde kullandığım günlüklerden sadece ikisi. İçi çok e, acayip alt metinlerle dolu. <laughs> Ergenken anlamadığımı şu anda bakıp kendi çocukluğuma, kendi ergenliğime bakıp hem böyle biraz içimin cızladığı hem de neden böyle hissettiğimi şu an daha iyi anladığım şeylerle dolu. Hem üzücü bir yandan hem de şimdi düşününce biraz umut verici. Kendin olmaktan, kendi fikirlerine sahip olmaktan, kendi sevdiğin şeyleri ben bunu seviyorum diye söylemekten e, çekinmemenin yaşının yavaş yavaş azaldığını görüyorum. Çok basit şeyler. Dinlemekten keyif aldığın müzik ya da izlemekten keyif aldığın şey anime. Benim için animeydi mesela lisedeyken ve ortaokuldayken. Ve ben çok yalnızdım bu konuda. O kadar büyük bir konu değilmiş gibi gözüküyor sanki. Ya ne olacak? Evet, internet arkadaşlarım vardı bununla ilgili konuşabilecek ama okula gidip çok yalnız hissetmek veya çizgi film izliyor <laughs> denmesi, hani o garip biraz denmesi şey değil böyle. O biraz gariptir, o biraz farklı değil. Hayır, yalnız hissettiriyor gerçekten <laughs> ve kötü hissettiriyor. Yani çevresi, ailesi, arkadaşlarının baskısı yüzünden tamamen kendisi olamayan insanlar çok daha iyi anlayacaktır. Benim yaşadığım bunun çok ufağıydı ve berbat bir çocukluğum olmadı. Ama yine de aradaki farkı çok net görüyorum. Azar azar üst üste binen travmanın beni bu yirmi beş yaşına kadar nelerden geri çektiğini çok net bir şekilde görebiliyorum. Özgüvensiz bir çocuk değildim kesinlikle. Özellikle de ortaokula kadar. Ortaokulda o özgüvenim çok düştü. Çünkü kötü bir arkadaş çevresi, çok yalnızlık, yani çok yalnızdım, hiç arkadaşım yoktu. Sadece internetten konuşabildiğim, internetten kendi zevklerimi paylaşabildiğim insanlar vardı sadece. Hem internetteki bir kız çocuğu olarak hem arkadaşlarımın, arkadaşım değil, sınıfımdaki, okulumdaki insanların gözünde saçma sapan bir insan olarak kendim olamamamın, kendimi istediğim gibi ifade edemememin, bunun getirdiği huzursuzluğun sonuçları mı diyeyim? Çok çok uzun zaman aldı toparlanması. İnsanın kendini bulması her zaman çok kolay olmuyor. Şimdi gerçekten beni gördüğümde mutlu eden ve bunun neden beni mutlu ettiğini çok fazla anlayamamıştım. Ta ki bu günlükleri oturup doğru düzgün tekrardan okuyana kadar. YouTube kanalı açmak benim yaşımdayken, on yedi yaşındayken açtım ben. Ödüm kopuyordu yani. Ödüm kopuyordu. Çünkü o zamanlarda internete bu şekilde konuşurken yüzünü koymak Çok garip bir şeydi. Lisedeyken yapsaydım bunu, insanların arkamdan ne diyeceğini ya da ortaokuldayken yapsaydım bunu, insanların arkamdan ne diyeceğini, benimle nasıl dalga geçeceğini tahmin dahi edemiyorum. Bunu çok güzel başaran insanlar vardı. Ben de çok geç kaldığımı düşünmüyorum. on yedi yaşı yani öyle. <laughs> Evet, cesaretliydim bu konuda. Gerçekten cesaretliydim ama ödümün koptuğu gerçeğini değiştirmiyor bu. Çok ödüm kopmuştu. Ki okuduğum kitaplar yüzünden çok fazla bulilendim mi diyeyim, <laughs> çok fazla zorbalığa uğradım. İlk zamanlar e, YouTube kanalıma çok kötü yorumlar geliyordu. Ben siliyordum onları. Çünkü çok hakaret içerikliydi ve kendimi çok kötü hissettiriyordu bana. Okumaktan keyif aldığım şeyler yüzünden. Sal değil mi? Bırak yani. on yedi yaşında, on sekiz yaşında bir birisi e, istediğini okusun ve istediğinin içeriğini yapsın. Şu an biraz daha iyi olduğunu görebiliyorum. Çok daha fazla e, topluluklar var. Çok daha fazla konuşabileceğiniz insanlar var. Benim küçüklüğümde gerçekten olmak istediğin kişi olmana hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde e, kolayca izin verilmiyordu. Makyajdan hoşlanıyorsan basit birisiydin. Kıyafetten hoşlanıyorsan basit birisiydin. Oyunlardan hoşlanıyorsan yalan söylüyordun. E, bilgisayardan anladığını söylüyorsan yalan söylüyordun. Futbol izlemekten, basketbol izlemekten keyif aldığını söylüyorsan bu erkeklerin ilgisini çekmek içindi. Ne kalıyor geriye gerçekten? Anime izliyorsan saçma sapan garip bir insandın. Çizgi film izleyen bir insandın. Film izliyorsan kendini entel zanneden birisiydin. Yabancı müzik dinliyorsan poserdın mesela. Hiçbir çıkış yolu yoktu. Gerçekten hiçbir çıkış yolu yoktu ve buna rağmen kendisini bir şekilde ifade edebilmiş, kendisini ifade etmeye çalışmış, çalışmak da çok zordu gerçekten kendimden bildiğim için. Herkesi gerçekten kutluyorum. Paylaşmak istediğim şey buydu ve benim yaşadığımı, benim bugünlüklere yazdığım kimlik karmaşasını, çatışmayı, kim olduğumu bir türlü anlayamadığımı, bu, bu tarz hisleri yaşıyorsanız siz de hangi yaşta olursanız olun. Enteresan bir şey değil. Bize böyle sürekli etiket takma çabasıydı. E, toplumun biz kendimiz olamamamızı istemesinin sonucuydu. Başardığımızı görüyorum bir noktada. Daha da başaracağımıza inanmak istiyorum açıkçası. Liseye geçtiğim andan itibaren parlak oje e, süremedim. İnternette <laughs> gördüğüm ve bana söylenen bazı şeylerden dolayı. E, geçen gün, yani ne zaman parlak oje sürsem, ne zaman parlak oje sürsem çok hoşuma gidiyor. Çünkü seviyorum. Çok zordu benim için. Çünkü o huzursuzluğu hem internette hem ortaokulda, lisede e, birinci, birincil olarak yani yüzüme karşı yaşadığım için böyle hani ilgi çekme, ilgi çekme, İnsanlar senin hakkında konuşmasın. Böyle bir insanın da YouTube kanalı açması gerçekten yani e, gurur duyuyorum kendimle. Pembe bir eteğim vardı. Dördüncü sınıftayken almıştık annemle. Ve çok güzel bir etekti. altıncı Sınıftan itibaren falan işte daha internetle haşır neşir olduğum zamandan itibaren ve ergenliğe girmenin başlangıcı çok çirkinleşmiştim. Çirkinleşmiştim derken görüntü olarak hiçbir şey yoktu. Normal bir kız çocuğuydum. Yani şimdi bakınca aman Allah'ım çok çirkinim demiyorum da o zaman kendi hissiyatım oydu. Sivilcelerim çıkıyordu. Gözlük takmak zorunda kalmıştım. Gözüm bozulmuştu. Göremiyordum hiçbir şey. Bunlar eşittir çirkinlik ya. Hem internette gördüğümüz hem insanların bize söylediği şeyler. Gözlük takmak, sivilcelenmek, yağ basması yüzünü, saçını. <laughs> Hep bunlar çirkinlik ya. O yani o eteği giymedim bir daha. Bir, as, hiç giymedim. <laughs> Kendime yakıştırmadım çünkü. Ee, yüzümdeki sivilce geçerse, işte gözlük takmayı bir gün bırakabilirsem eğer, o zaman kendime hak gördüm güzel şeyler giymeyi ve hiç öyle değil. <laughs> Hiç öyle değil. İnanın bana hiç öyle değil yani. Keşke geçmişe dönüp bunu değiştirebilsem ama hiç yoktan yani ergenliğimin sonlarına doğru, on sekiz on dokuz yaşlarına doğru iyice anlamam, bunun öyle bir şey olmadığını <laughs> fark etmem, bana öğretilen her şeyin yanlış olduğunu fark etmem ve bunların doğrusunu sizinle paylaşmaya çalışırken gördüğüm kadarıyla artık çok daha mutluyum kendim olmak konusunda. Değişmesi gereken çok şey var ve bunlarla ilgili konuşuyorum. Elimden gelen maksimum şey bu. Susmuyorum. Hiç susma, susmayı düşünmüyorum. Bir şeyler değişiyor. Düşününce değiştiğini ve farkındalık yaşının daha geriye gittiğini görebiliyorsunuz. Üzücü bir defter. Umarım çok kafa şişirmemişimdir. <laughs> Benim için de hassas bir konu olduğu için toparlamakta bazen güçlük çekiyorum ya da e, anlatacağım şeylerin sonu gelmiyor ya da tekrar tekrar söylemek istediğim şeyleri yeterince söyleyemiyormuşum gibi hissediyorum. Biliyorum her ailede, her toplulukta, her ilde, her ilçede, her arkadaş grubunda e, bu tamamıyla mümkün değil ve bunun daha iyi olması için çabalayacağımızı düşünmek istiyorum. Ama başkalarını kendisi olduğu için, kendi zevklerini paylaştığı için, kendi sevdiği şeyleri yaptığı için kötü hissettirmeyen insanlara şu an çok e, teşekkür etmek istiyorum sadece. Ne kadar önemli bir şey yaptığınızın bence farkında değilsiniz. İsa'nın doğumundan başlamamaya çalıştım sadece. <laughs> Biraz içimi dökmek istedim bu konuda. Yine de İsa'nın doğumundan başladım galiba. Gideyim de stickerlarımı, kalemlerimi doldurayım. Bunlarla oynayayım. Bezelye ve mercimek çorbası söyledim. Beklerken de sıkılıp stickerları yerleştirdim, özür dilerim. Göstereceğim ama size, çok güzel oldu. Dün yine uzun zamandır kakül kestirmek istediğimle ilgili bir story attım ve beni biraz gaza getirdiniz. Her an gidip kakül kestirebilirim. Koltuk seçtim bu arada ama almadım daha. Dolaplarımın taksidi bitsin, öyle alacağım.
Üstümü değiştirdim. Yağ sıçratırım diye. Damn. Evet arkadaşlar, gelelim asıl konumuza. <laughs> Değiştirebilirim içini. Ve bir de bunlardan daha var. Bütün stickerlarım bunlar değil. Hepsini koymadım. Ama genel hatlarıyla böyle tek tek duran stickerlarımın hepsini artık tek seferde böyle çevire çevire görebileceğim. Kategorilere ayırdım. Mesela burada Haikyuu'lar var. Ghibli'ler burada. Harry Potter burada. Birkaç tane One Piece var. Ee, değişik değişik farklı temalara ayırdım. En başta da yine işte böyle bunlardan var. Acaba düzgün çekebiliyor muyum şu an? Burada biraz Jujutsu Kaisen var. Hailin var. Farklı stickerlar var. Bunu böyle tatlış bir şey haline getirdim. Güzel olacak. Güzel oldu. Arkadaşlar bir şey sormam lazım. Videoyu burada bitiriyorum. Arkadaşlar size bir şey sormam gerekiyor. Videoyu kapatma vaktim geldi. Videoyu kapatma vaktim geldi.